Merhabalar, ben Cemal Özyurt, eşim Zeynep Hanım'la beraber yaklaşık 12 yıldır gül serasında üretim yapmaktayız. Daha evvelden yerimiz Bekirde'deydi fakat 3-4 yıldır Mersin Kazanlı bölgesinde bir ortağımızla beraber, Okan Bey'le beraber üretim yapıyoruz. Gülümüzün çeşidi şu andaki gördüğünüz Dikenli Samuray, ayrıca Rodos ve Explorer çeşitlerini de üretmekteyiz. Arazimiz şu an için kestiğimiz dönüm 9 dönümde kesim yapıyoruz. Seneye bir 2 dönüm daha ek yapacağız. Nasip olursa bir dahaki sene bir 4 dönüm daha ekleme yapacağız. Bu bağlamda yaklaşık 15-16 dönüme çıkmayı düşünüyoruz. Yapabileceklerimizi en iyisini yapmaya, müşterilerimize en iyi şekilde kaliteli gül üretmenin amacındayız.